Dayı bir şey soracağım ya. Banyoda düşündüm. Bir analiz yaptım yani. Oğlun olduğumu düşünüyorsun ya. Mermilerin önüne atlıyorsun falan benim için. Ya ben senin oğlun değilsem? Hani nasıl bu kadar eminsin? Bu mu ya? Bu. Güneş kolyesi. Doğum lekesi mi? Ya sokaktan on tane adam çevirsek yarısında var buna benzer bir şey. Tamam çok acı çekmişsin. Anladım. Anlıyorum yani seni. Ailen gitmiş. Kaybolmuş her neyse. Aramışsın, bulamamışsın, ona da tamam. Ama bir noktada sende kayış kopmuş bence. Yanlış anlama, düzgün düşünemiyorsun. Tutturmuşum bir tavşan meselesi. Kolye, doğum lekesi falan. Hani yanılıyor olabilir misin acaba? Ya ben senin oğlun değilsem? Ha? İhtiyar bir sakinleş. Hatta bir duşa gir. Temizlen. Kafayı da temizle. Ama bir düşün. Ne diyorsun ihtiyar? Düşündün mü? Şu baba oğul meselesini. Ya bu doğum lekesi falan havacıva. Belki anam üstüme çay döktü, ne biliyoruz? Ver ver. Aklına yattı değil mi? Senin oğlun olmayabilirim yani.
Evet, olmayabilirsin oğlum. Çay lekesi. Oğlum. Yani sen değil de oğlum. Doğum lekesinden çok rahatsızdı. Baba sil sil doğum lekesini diye. Devamlı ısrar ediyordu, arkadaşlarım dalga geçiyor, ne olur sil sil. Ben de dedim oğlum nasıl sileyim, doğum lekesi bu. Sonra bir gün aklıma bir çare geldi, gittim. Ben de aynısından dövme yaptırdım. Allah! Bir sevindi, bir sevindi. Benim oğlum Koştu gitti arkadaşlarına. Babamda da var doğum lekesinden, babamda da var doğum lekesinden. Evet, seninle bir alakası yok ama öyle aklıma geldi işte.
Uykum geldi. İçtim biraz. Sen de hiç uyumuyorsun ha.
Pek uyumam. Gerektiği kadar.
Tamam Terminatör. Aslında ben de çok uyumam. Üç beş saat yetiyor yani.
İyi uyudun.
Uyumadım ya. Gözümü dinlendirdim.
Alo. Orada mısınız?
Evet.
Benim yardıma ihtiyacım var. Ölüm kalım meselesi. Gerçekten.
Tamam. Geliyorum. Kalk bakalım, hadi gidiyoruz. Kalk çabuk. Bana bak. Benim sözümden çıkmayacaksın. Ben ne dersem o. Anlaştık mı? Lütfen.
Ha lütfen demesen hayatta gelmezdim ha.
Geç.
Ben niye burada gidiyorum ya?
Görünme diye seni korumaya çalışıyorum. Geç. Bana bak. Fenalık gelmez değil mi burada yine kapalı mapalı?
Gelmez, gelmez. Şurası açık hadi. Allah Allah ya. Basar mıymış? Çocuk muyum lan ben?
Ya hep bir gizem, hep bir bir şey. Ne yapıyorsun amına koyayım?
Peşindeki adam kim, farkında mısın sen?
Yunus. Evet. Siz tanıyor musunuz onu?
Ben tanıyorum. Sen nereden tanıyorsun Yunus'u?
Çok uzun hikaye. Çok uzun zamandır tanıyorum ben onu. Ama o beni tanımıyor. Beni Eliz diye biliyor. Çünkü benim iki ismim var. Biri Sibel, biri Elis. Ama sorun şu ki o şu an Sibel'i arıyor. Sibel benim. Beni arıyor yani.
Sen şunu tane tane anlat bakayım. Bu Yunus'la sen. Nesiniz? Arkadaş mısınız, nesiniz?
Arkadaşız. İş arkadaşı gibiyiz.
Kızım senin ne işin olabilir Yunus'la? Ne?
Eskortum ben. Eskort. Bu herif de benim yıllardır müşterim. Tamam mı?
Metin biliyor mu? Ne? Kızım söylesene, biliyor mu Metin?
Aklınıza ilk bunu sormak geldi değil mi? Biliyor. Bilmez olur mu hiç? Ama öyle hayata gözünü annesiz babasız açınca hayat o kadar da o kadar da kolay olmuyor. Öyle doğru yolu seçemiyorsun yani. Bak Metin'e. Bak düştüğü duruma bak. Yanı başında olsaydınız böyle mi olurdu?
Pardon bu arada ben... Ben size sormayı unuttum. Sizin meslek neydi ya? Ha? Siz bana yardım edecek misiniz? Lütfen.
Ne diyeceğim sana yardım? Yalnız Yunus'a bir şey yapamam. Orası biraz karışık. Şimdi sen saklanmaya devam et. Nereden geldiysen git oraya. Ben Metin'i kaçıracağım, sonra gelip seni alacağım.
Sonra mı? Bakın ben size anlatamıyorum galiba. Anlatamıyorum. Bu adam benim peşimde, her yerde beni arıyor. İki eli de benim yakamda. Bu adam beni arayacak. Arayacak ve diyecek ki Eliz gel. Ne yapacağım ben?
Şşş, sakin ol.
Ne diyeceğim ben buna, ne diyeceğim?
Ailen var mı senin?
Yok. Bir tane kız kardeşim var. Annem de babam da yaşıyor mu ölümü umurumda değil benim.
İyi dinle beni. Şimdi ben sana ne dersem aynısını yapacaksın sorgulamadan.
Tamam.
Bu Yunus seni aradığında ne diyeceksin ben sana söyleyeceğim şimdi. Aynısını söyleyeceksin. Aynısını.
Ne oluyor lan? Nereye gittin sen? Sibel ne alaka ya? İhtiyar anlatsana ne konuştunuz? Alo!
Anlatacağım. Gir içeri, ey kafanı, evde anlatacağım.
Ya başlayacağım yapacağın işe.
Alo.
Ya sen neredesin kızım ya? Diktin beni buraya.
Başım belada. Başım belada. Ben yarı yoldan dönmek zorunda kaldım. Seni de arayamadım. Kusura bakma ne olursun.
Ne oldu?
Olan oldu. Memleketten aradılar beni. Abimler buraya gelmiş. Yaptığım işi öğrenmişler. Her yerde fellik fellik beni arıyorlar.
Ne arıyorlarmış ya? Düzgünce anlat bir şunu.
Ya ne anlatayım işte sana. Beni bulurlarsa gördükleri ilk yerde öldürecekler. Benim uzun süre saklanmam lazım.
Ya dur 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 bir sakin ol dur. Ben varken kimse dokunamaz sana. Sen şimdi çıkma evden, halledeceğim ben.
Nasıl halledeceksin ya? Ne yapacaksın? Bana bak Yunus, sakın sakın kötü bir şey yapma. Karşılarına falan çıkayım deme ne olursun bak.
Yok be yavrum, niye yapayım ben öyle bir şey? Sen dediğimi yap, çıkma evden, hallediyorum ben.
Gerçekten mi? Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim sana.
Lan gerçekten tabii. Kimin var lan benim şu hayatta senden başka? Hı? Sen olmasan ne yaparım ben?
Bana bak. Attığın her adımdan haberdar et beni, tamam mı? Bir de şu evinin adresini ver bana. Adam göndereceğim.
Yo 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 yo. Hiç hiç gerek yok. Hiç gerek yok çünkü burası çok küçük bir yer. Konu komşuya rezil oluruz. Bak sakın böyle bir şey yapayım deme.
Ediz. Sakın bir yere gitme, olur mu?
Eve gelince anlatacağım dedin. Anlat hadi. Niye buluştunuz Sibel'le?
Başında bir dert varmış, yardım ettim.
Ne derdi?
Boş ver, mesele o değil.
Ver telefonu. Arayacağım Sibel'i.
Kızı merak etme. Sibel'i aramak yok bir daha.
O niye?
Bana bak. Bu Sibel'den bir süre uzak duracaksın. En azından biz buradan gidene kadar.
O mu söyledi bunu?
Hayır, ben söylüyorum.
Haydi bakalım, başladık gene ha. Bana bak, ben yoruldum ha. Genel olarak yani yoruldum hakikaten. Dayı, adam akıllı anlatsana şunu ya. Niye buluştun Sibel'le? Neymiş mesele?
Sen kaç zamandır tanıyorsun bu kızı bakayım?
Aha bak ben şu kadarcıktım. Sen yoktun, o vardı.
Yetimhaneden sonra.
Ama bak ben söylediğim hiçbir şeye cevap alamıyorum. Hep sen soruyorsun.
Ne zamandır bu senin zeytin gözlün?
Ceylan gözlüm. Dayı, adam akıllı söyle. Ben niye arayamıyormuşum Sibel'i? Ha?
Öyle icap ediyor.
Öyle icap ediyor. Harika. Müthiş. Niye öyle icap ediyor? Ha? Sibel de İskender'in kızıymış. Ondan mı? Ha? Ya da dur, dur, dur. Sibel İskender'in adamıymış. Senin gibi. Gördüğü yerde beni alnımın ortasından vuracakmış, değil mi?
Sen bu kızın ne iş yaptığını biliyor musun?
Ya ne alaka şimdi ya?
Ha? Kaç zamandır burada bu kız? Haberin var mı? Ha? Sen orada, o burada. Daha önce gelip gidiyor muydun Bodrum'a? Kaç zamandır görüşüyorsunuz?
Beş yıl önce geldim ben en son.
Beş yıldır görüşmediniz öyle mi?
Çok kötü kavga ettik, tamam mı? Yaktık ikimiz de gemileri. Ya ben sana ne anlatıyorum ben? Sen neyi soruyorsun ya? Öğrenmişsin Sibel'in mesleğini, eyvallah. Ama Sibel beni satmaz. Onu geçeceksin.
Bak burası küçük yer. Kışın daha da küçülür.
Ne olur? Sibel'le ikimizi görürlerse mahallede adım mı çıkar? Senin de öyle ahlak bekçiliği yapacak bir hayatın yok ha. Sana söyleyeyim.
Bu kadar zaman burada bu işi yapıyorsa herkes tanıyordur bu kızı.
Para karşılığı milletin koynuna yatan kadına güven olmaz diyorsun yani.
Sen anladın benim ne demek istediğimi.
Anladım. Anladım. Vallahi anladım ya. Haklısın, tamam. Ya gördün kızı, fıstık gibi kız işte. Bir gören bir daha unutamaz. Erol da söylemiş adını İskender'e. Ya şimdi yaldır yaldır arıyorlar kızı. Bulsalar, Allah muhafaza kafasına dayasalar silah, deseler Metin nerede? Kız söylese bir dert, söylemese bir dert. Ben beş yıl görmedim kızı. Azıcık daha dayanırım, merak etme. Ya didiklemeyeceğim yani vallahi.
Şaka mı yapıyorsun, ciddi misin?
Aradaki farkı anlamıyorsun değil mi? Ciddiyim. Vallahi. Dayı yalnız benim karnım fena acıktı ha.
Acıktın mı?
Hı.
Dur bakayım mutfağa. Bir şeyler var mı? Ayarlayalım bir şeyler. Tost? Yer misin tost?
Yemez miyim ya? Acımam.
İyi.
Dayı, salça var mıymış ya? Varsa süper olur ha.
Var var. Şanslısın.
Vallahi bu son olayları saymazsak ben Allah'ın sevdiği kuluyumdur aslında. Hep dört ayak üzerine düşerim ben.